Merhabalar, ben Manisa Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'nden Doktor Umut. Bugün size yaygın anksiyete bozukluğu ile ilgili bazı bilgiler vermek için buradayım. Yaygın anksiyete bozukluğu en sık görülen psikiyatrik hastalıklardan biridir. Kaygı hissi insan hayatına çoğu zaman eşlik edebilir. Sadece kaygı hissinin olması tek başına bu hastalığın tanısını koydurmaz. Bu kaygıların bazı kriterleri karşılaması gerekir. Yaygın kaygı bozukluğunda bu kaygılar yoğun ve kontrol edilemez düzeyde olmalıdır ve bir süre sınırlaması da vardır. Bu kaygıların en az altı ay süreyle devam etmesi gerekmektedir. Bu kaygı hissi kişinin günlük işlevselliğini bozduğu durumda yaygın anksiyete bozukluğundan şüphelenilmektedir. Yoğun ve kontrol edilemez kaygılara ek olarak bu rahatsızlıkta dikkat ve konsantrasyon güçlükleri, uyku bozukluğu, kaslarda gerginlik hissi, huzursuzluk hissi, sinirlilik ve halsizlik gibi belirtiler de eşlik etmektedir. Yoğun ve kontrol edilemez kaygı hissine ek olarak bu az önce saydığım belirtilerden üç tanesinde olması yaygın anksiyete bozukluğu tanısını koydurmaktadır. E, toplumda oldukça sık görülen psikiyatrik hastalıklardan birisidir. Yaygın anksiyete bozukluğuna e, ek olarak birlikte depresyonla da sık görülmektedir bu hastalık. E, tedavi konusunda elimizde e, bilişsel davranışçı terapi gibi terapi seçenekleri ve ilaç tedavisi seçenekleri bulunmaktadır. E, kişinin işlevselliğinde bozulma olduğunu fark ettiğimiz ve kişi tedavi için başvurduğu durumlarda kişiye uygun olarak bu tedavi seçeneklerinden birisi tercih edilmektedir. E, genellikle bilişsel davranışçı terapi ve ilaç tedavisine e, yanıt oranları benzer düzeydedir. İkisi birlikte kullanıldığı zaman e, bunların kombinasyon tedavisine yanıt çok daha iyi olmaktadır. Siz de kendinizde bu belirtilerin olduğunu düşünüyorsanız, tedavi ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız polikliniklerimize bu hastalığın tedavisiyle ilgili başvurabilirsiniz. Kısa mı oldu?